Çok değerli basın mensupları, bugün yeniden aramızda bulunuyoruz. Elbette ki bugünkü konumuz borçlanarak ekonomiyi düzlüğe çıkarmak ve çalışan kesimin ve emeklilerin hak ettikleri zamları verebilmek mümkün değildir konu başlığını taşıyor. Elbette ki bizler Yeniden Refah Partisi olarak her zaman ifade ettiğimiz gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilirken mutlak suretle milletimizin yararına olacak olan konularda hükümeti uyarmak ve yapıcı olarak gerekli olumlu adımların atılmasını sağlamaya yönelik uyarılarımızı yapmakla mükellef olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Elbette ki biz hayırlara motor, şerlere de fren olmak üzerine prensiplerimizi ortaya koymuş olan bir siyasi partiyiz ve amacımız da Türkiye'deki bu kaos ortamının bir an önce düzelmesi ve Türkiye'nin selamete çıkmasıdır ekonomik açısından. Değerli basın mensupları, bilindiği üzere anayasanın 5. maddesinde devletin temel amaç ve görevleri kişilerin ve toplumun refah, huzur ve mutluluğunu sağlamak, insanın maddi ve manevi varlığının gelişmesi için gerekli şartları hazırlamaya çalışmaktır. Bu bağlamda hükümete düşen asli görev çalışan kesimin ve emeklinin satın alma gücünü sağlayarak insanca yaşama imkanlarını sağlamasıdır. Ne yazık ki çalışan ve emekliye yapılan zamlardan sonra piyasalarda meydana gelen fahiş fiyat artışları sonucu milyonlarca çalışanın ve dar gelirlinin yüksek enflasyon karşısında yenik düşmesine ve açlık sınırının altına sürüklenmesine neden olmuştur. Bu kesimin satın alma gücünün enflasyona yenik düşmemesi ve piyasadaki yüksek maliyetli ürünler karşısında korunabilmesi konusunda acil tedbirlerin alınması artık kaçınılmazdır. Çünkü artık sorunlar yeni sorunları da beraberinde getirmekte ve adeta kar topu gibi büyüyerek önümüze gelmektedir. Özellikle son zamlarla birlikte emekli maaşları açlık sınırının çok altında kalmış olmasına rağmen Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz'ın emekli maaşları ile ilgili olarak emekli maaşında yıl sonunda yeni bir değerlendirme yapılacak ifadesi emekli sabit ve dar gelirlinin geçim yükü altında daha fazla ezilmesi demektir. Son dönemde memur, işçi ve emeklilere yapılan maaş artışlarının enflasyona yenik düşmemesi ve mum gibi erimekte olan Türk lirası karşısında ücretlilerin satın alma gücünün korunabilmesi için mutlak suretle eşil mobil sisteminin bir an önce hayata geçirilmesi gerekir. Türkiye'de vergi verebilecek durumda olanları vergi dışı bırakıp en kolay yol olarak çalışan kesimden ve dar gelirliden vergi alınması, meydana gelen ağır ekonomik açmazın faturasının sabit gelirli çalışana ve dar gelirli milyonlarca kişiye yüklenmesi, bu kesimdekilerin giderek fakirleşmesine ve yoksulluk sınırları altında kalmasına neden olmaktadır. Bu adaletsizliği ortadan kaldırmak amacıyla vergi reformunun acilen yapılması ve dar gelirli ve çalışanın vergi yükünün altında ezilmemelerinin sağlanması kaçınılmazdır. Yapılacak olan vergi reformunun yanı sıra sürekli açık veren bütçenin denk bütçe haline dönüştürülmesi, borçlanma yerine milli kaynakların harekete geçirilmesi, israfın önlenmesi, artış gösteren kamu harcamaların bir an önce kontrol altına alınması artık kaçınılmazdır. Bunun yanı sıra ülkemizde uygulanmakta olan mevcut ekonomik politikalarla haksız yere parayla para kazanma yöntemleri yerine yatırım, istihdam ve ihracatı özendirecek adımların bir an önce atılması sağlanmalıdır. Kısa vadeli ekonomik darboğazdan ve dış borç sarmalının üstesinden gelebilmek amacıyla palyatif çözüm olarak siyasi ilişkiler ağını kullanmak vasıtasıyla yurt dışından sıcak para temini yoluna gidilmesi mevcut sorunlara çözüm getirmek değil, aksine çözümsüzlük ve yeni ekonomik açmazlar getirmek demektir.
Ekonomik çözümün adresini en kolay çıkış yolu olarak yurt dışında aramak yerine yurt içi dinamikleri harekete geçirerek kalıcı çözümleri ortaya koymak artık büyük zaruret arz etmektedir. Yeniden Refah Partisi olarak ekonomik çözümün yurt dışından borçlanarak değil, yatırımları çoğaltarak, daha çok üreterek sağlanabileceğini ve bu şekilde zorlukların üstesinden gelebilmenin mümkün ve en önemli yol olduğunu bir kez daha vurgulamak isteriz. Sonuç olarak yaşanabilir bir Türkiye ve yeniden büyük Türkiye için gerekli olan kaynaklar ülkemizde mevcut olup bu kaynakları üretim ve istihdamda kullanmak yerine kolay yoldan borca dayalı çözümlerle gelinen noktada çalışan memur ve emeklilerimize gerekli iyileştirme tedbirlerinde kaynak yokluğu ortaya çıkmaktadır. Dolayısıyla çalışan kesime yapılacak zamlar konusunda zorluklarla karşı karşıya kalınmakta ve en sonunda milyonlarca kişi fakirlik ve yoksullukla baş başa bırakılmaktadır. Şu anda Türkiye'nin içinde bulunduğu krizden çıkabilmesinin yolu kamu tek hesabı, diğer bir tanımlamayla havuz sisteminin yeniden kurulması ve bundan elde edilecek mali imkanlarla hazineye ilave gelir sağlanması, borca esir olmak yerine israfın önlenmesi ve milli ve yerli kalkınma modeline dönülmesiyle mümkündür. Böylece milli kaynak paketleri harekete geçirilerek üretim ekonomisine geçilmesi, ekonomik büyüme trendinin hızlandırılması, artan milli gelir ile aynen Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın 54. hükümetinde olduğu gibi memur, işçi, çiftçi, esnaf ve emekliye adil olarak yansıtılmasıyla mümkün olabilir. Bu arada şunu da ifade etmek gerekirse Tarım ve Orman Bakanı Sayın İbrahim Yumaklı daha birkaç gün önce yaptığı açıklamada Toprak Mahsulleri Ofisi'nin yoğun bir alım kampanyası yürüttüğünü, bundan sonra hasat döneminin sonuna kadar Toprak Mahsulleri Ofisi'nin toplam 10 milyon ton hububat alacağını tahmin ettiklerini belirterek başka bir rekor da 440 bin randevuyla 10.1 milyon tonluk ürün için randevu verilmesi olduğu açıklamasının gerçeklerle örtüşmediğini, ülkemizin birçok kesiminde Toprak Mahsulleri Ofisi silolarının ithal hububatla dolu olması nedeniyle zamanında alım yapamaması ve alımlarda kayıtsız kalması yüzünden birçok üretici ürünlerini hububat taban fiyatlarının çok altında satmak durumunda kalmışlardır. Ne yazık ki üretici ürününü taban fiyatının çok altında bir rakamla elinden çıkardıktan sonra hububat koridorunda yaşanan belirsizlik yüzünden hububat fiyatlarında meydana gelen artış hiçbir şekilde üreticiye yansımamış, onun yerine ucuz fiyatla hububatı alan aracılara bu durum yansımış ve yararlı olmuştur. Şimdi de fındık hasadına günler kala benzer sorunların fındık üreticilerini de tedirgin etmekte olduğunu görmek mümkündür. Geçen yıl fındık taban fiyatı da 54 lira olarak açıklanmasına rağmen birçok üretici fındık stoğunu daha düşük fiyatlarla satmak durumunda kalmış oldu. Şu anda fındıktaki girdi maliyetlerinin ve mevsimlik işçi ücretlerinin yüksekliği fındık üreticisinin belini bükmektedir. Fındıkta açıklanacak taban fiyatının üreticinin maliyetleri ve fiyat artışlarını karşılayabilecek düzeyde olması gerekmektedir. Açıklanacak taban fiyatından sonra Toprak Mahsulleri Ofisi'nin fındık üreticilerine bir an önce randevu vermesi ve ürün bedellerini üreticilerin alın teri kurumadan süratle ödemesini beklediğimizi ifade etmek istiyoruz. Bütün bu temennilerle hükümetin 6 ay sonrasını beklemek yerine başta emekliler olmak üzere şu anda inim inim inleyen dar gelirli ve düşük ücretlilerin maaşlarına zam yapılması ve enflasyona ezdirilmemesi, keza tarım alanında da gerekli önlemlerin alınması ve hububatta yapılan yanlışlığın fındıkta yapılmaması için üreticinin korunmasına yönelik gerekli önlemlerin şimdiden alınmasını temenni ediyoruz. Bu vesileyle Ümidimiz Türkiye'de kısa zamanda bu sorunların üstesinden gelinmesi ve Türkiye'nin beklenen şekilde yeniden güçlü ve müreffeh bir ülke konumuna gelmesidir. Bu vesileyle hepinize saygılarımı ifade etmek istiyor. Çok teşekkürler efendim.